Yaklaşma, yaklaşma.
Evet arkadaşlar, karlı bir İstanbul'dan hepinize selamlar olsun. Bugün tüm Kia Bongo'lar bir beygir. Allahu Teala'da tarafından sürekli dua etmemiz gerekiyor. Araba yılan gibi kayıyor. Hele ki yüksüz bir ticari araçsa Allah herkese yar ve yardımcı olsun, kolaylık versin. Yılın en büyük karı şu an yağmış durumda. Geçen de İstanbul'a kar yağdı. Böyle karlanmamıştı ama sağlam bir patlama yaptı. Sanırım biz aç kaldık. İşe gidiyoruz. Evet Hasan Bey. Hasan aç kalmış. Durumu iyi değil. Frene basmaya korkuyoruz arkadaşlar. 2 kilometrelik yolu şu an 12 dakikada, 13 dakikada geliyor.
Yaklaşma, yaklaşma.
Nasıl kayıyor bak. Tır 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 hemen ABS'yi devreye sokuyor. E5'teki kar durumuna bakın arkadaşlar. İBB iyi çalışıyor. Her şey güzel oluyor ama burada büyük şehrin bir suçu da yok. Yani bu şiddetli kar yağışına hiçbir makine dayanamaz. Ha, sol taraftan Pendik istikametine doğru bir tane küreme aracı geçiyor. Abi geçsen olur. Arkasında tekrar karlanıyor. Bak nasıl kar atıyor. Evet, bugün herkesin arabası bir beygir. Herkese kolay gelsin.